Rage, rage against the dying of the light.
Tamamdır.
Flashlarımızı alalım. Şu darka birisi atlasa da flash atsam önüne ya. Attım flash'ı da aldım. Ben yanına gözlerim hep.
Green, green.
Bak green diyor, görüyor musun?
<laughs>
Fuck your flash, green.
I'm so sorry bro.
Senin ananı sikerim.
What the fuck?
Plant bomb, okay, idiot.
What? Erdoğan, flash flash atıyor mu?
Efendim abi. Atıyorum abi.
Arada bunların kafasına da tıklatmayı unutma. Çok hafif gönder.
<laughs> Yaptım abi demin.
Flash'ı saldım önüne, yine kafa yiyecek amına koyayım. Ay yine saldım.
<laughs>
<laughs> Fake'e gitti amına.
Abi beni tarıyor, beni tarıyor, beni tarıyor, beni tarıyor. Aha! Aha! Başladı, başladı, başladı.
<laughs>
<laughs> Başladı vallahi başladı.
Oh my god. <laughs> Nasıl çıldırıyor?
What's your problem, man?
Şu an.
Fuck your mom, fuck your mom, okay, green.
Пошел нахуй, пошел нахуй.
Fuck Russian woman, fuck Russian
What's your problem?
Пошел нахуй.
woman.
Domuz gibi nefes alma ne orospu çocuğu.
Guys, why are you crying?
Sen ananı sikerim bak orospu çocuğu. Beni limandan çıkarım akşam. Hayatını sikerim.
Where from, bro?
I'm from Turkey.
Your mom.
<laughs> Senin Türk olduğunu da anlamıyorlar sikimin oğulları ya.
<laughs>
Akşama.
Fuck your sister.
Oh my god. Don't fuck my sister.
Maybe girlfriend.
Amına koyayım, gülerken ekrana tükürdüm ya. Şu bacı hoplatan çok çıldırıyor. Onun kafaya bir tane sık. Ama küçükle sık bak, keleşle sık.
Orospu çocuğu.
Don't cry bro.
Bu arada takım çok iyi değil mi abi?
Takım full Türk ya, nasıl çıldırtıyorum ya.
Bir şey söyleyeyim mi?
Nasıl?
Oyun olarak çok iyi bence takım.
Ne oyunu amına koyayım ya.
Ya iyi oynuyorlar.
Bunlar sikimizde mi Erdom sence?
Yok abi, değil zaten.
<laughs> Kardeşimiz. Ne yapıyorsun lan sen Xanax? What the fuck are you doing bro? Ben sana o silahı orada <laughs> oynatır mıyım?
Nasıl vuruyor orospu çocuğu?
Aa, beni vurdu yine.
Guys, oh my god, they're killing each other.
Guys, oh my god, don't let us.
Bana nasıl kafama vuruyor?
Ne çelik yeleği amına koyayım abi flashları.
Alma alma, sakın alma. Daha iyi ye ki adamlar ban yesin amına koyayım. Çelik yelek almıyoruz hiçbir zaman. Helmetsiz. <laughs> Üçü birden kör oldu. Peek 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 guys peek. Bana niye vuruyorsun amına koyayım? Ban yiyeceksin ha, vurma. Çok vuruyorsun sen.
Tamamdır.
Bir de keleşle vuruyorsun amına.
<laughs>
Oh my god, so fucking bad.
No, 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 no. What's your problem? Huh? No.
Fuck off, fuck off.
No, no, no.
Fuck off.
Abi F1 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 F1.
No, no, bro.
Press F1, press F1, he's so fucking bad.
I need XP. No, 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 no.
He's son a whore.
I need XP.
Press
I
He's son a
F1.
need XP.
whore.
No.
Kick him, kick him.
No, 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 no.
F2, F2, F2.
No, no, no.
Kick him, kick him, he's son a whore. Lan mor. Mor.
Morunu sikerim şimdi amına kodumun oğlu sana.
Lan. Kanka şey soracağım lan.
Soramazsın amcık.
Valide sevişiyor mu lan?
Senin ananı bir sikerim, duydun mu? Orospu çocuğu. O şu ananı
Demin ağlıyordun lan no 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 diye. Ne bu cesaret amına kodumun oğlu.
amına kodumun oğlu, bilerek yapıyoruz. Anası sikişmiş. İkisi de arkadaşım zaten. Orospunun oğlu seni.
Valla.
Seni doğuranını sikerim, duydun mu?
Vay amına koyayım.
O bacını sikeyim senin içeride duran bacını.
İçeride durmuyor lan kanka. Nasıl olacak o iş?
Belli sokakta yatıyordur orospu bacını.
<laughs>
Anası sikişmiş seni.
Yılan soktu. <laughs> Orospu çocuk. Çok iyi göt etti orospu çocuk.
Anan da öyle gülüyor.
Kanka iyiydi, harbi iyiydi, helal olsun. Abi arkadaş niye yaşıyor ki? Zaten 9 canı var. Oğlum ne kadar kötüsün la.
Orospu çocuğu vursana adamı.
Yok baba, siz de kazanamayız ki.
Siktir git ananla kazan kahpe oğlu.
Oğlum deme la öyle. 69-31.
Nereliyiz bu arada?
Ananın amından geldik yine.
Oo. Bak bir şey diyeyim mi? Deminkinden daha ağırdı bu. Ana <laughs> nasıl tavaf ediyor. Aa, sizin arkadaş ban yedi la.
Dediğin gibi orospu çocuğu oynamaktansa ban yer yani.
Yarım saat mi yedi, 2 saat mi? Kanka bir şey söyleyeyim mi abi? Sen çok ağır konuşuyorsun. Diğerleri adam akıllı konuşuyor ama sen çok ağır konuşuyorsun abi. <laughs> Erdem adama bakıyorsun ama.
<laughs>
Yüzsüzlüğe bak amına. Ana, <laughs> nasıl çıldır? Oğlum niye adamı öldürüyorsun ya?
Oo.
Orospu çocuğu.
E benim amından
Ananı sikerim lan seni, sus.
Senin hayatını sikerim ben. Amına kodum onu.
amına kodumu doğurdu. Kes lan sesini.
Beyler F2 kazanacağız. Sarıyı sevmemiştim o yüzden kanka.
Ali Koç gibisin.
Şimdi oynayacağım, seyret. Bir el dümenden oyna.
Çağır da içerideki bacını oynasın. Amına kodum.
Kanka öyle deme la. İçeride değil dedik ya amına. La mor.
Mor siksin ananı söyle.
Valide analdan ittirmeyi seviyor mu la?
Ha senin ben validenin var ya. Amına kodum bağırsaklarına kalk.
Oo, öyle deme la, öyle deme la.
Ha öyle deme ya. Öyle deme.
Ama sen bak maviden daha ağır konuşuyorsun sen. Kanka böyle ölürseniz nasıl kazanayım ben tek başıma? Çok kötüsünüz ya. Nereliyiz kanka?
Kes sesini.
Ya sen ne yapacaksın bizim nereli olduğumuzu?
Kanka muhabbetine soruyorum ya. Niye muhabbet etmiyorsunuz benimle?
He
Ya amına koyayım
Benim
niye yapıyorsun yani?
İstanbul Kadıköy amcık gel adres atayım amcık.
arkadaşım yok ki.
Ya olmaz zaten arkadaş.
İstanbul Kadıköy mü?
Senin gibi orospu çocuğuyla kim arkadaş olsun?
Vay be. Bak son dediğin yine ağırdı senin ha.
Sen sonra dedin ağır yine.
Doğrular acı olur ama yapacak bir şey yok.
Sen sonra dedin ya da. Amına kodum surat.
Kanka bir şey sorabilir miyim?
Söyleyemezsin. Soramazsın.
Sende şoparlık var gibi biraz ya.
Soramazsın dedim ya oğlum, soramazsın dedim ya. Ağzını sikerim senin.
Sen Trakyalı olabilirsin ya.
Sus lan, ananı sikerim seni.
Soramazsın dedim. Sikerim hayatını.
Sus lan sus. Amına kodumun oğlu. Kim lan?
Soramazsın oğlum.
Ananı sikerim seni.
Sikerim ananı ha. Orospu çocuğu.
Amına kodumun oğlu seni.
Hayatını sikerim senin. Amcık.
Erdoğan sus sus Erdoğan
Anneni var ya anneni. Annene
Oğlum konuşma lan, ananı
sus.
69 atarım.
suratını sikerim şimdi.
69
Amına
Erdoğan sus
annene.
kodum onu.
sus Erdoğan. Adam konuşsun sus.
<laughs> Vallahi ananı.
Şoparlık var mı?
Oğlum konuşma. Ananı sikerim, konuşma dedim sana.
He. Tamam ben Emre'ye itaat edeyim o zaman.
Tabi tabi gel de sikimi ya amına kodum onu.
Sen harbi şoparsın. Sen şoparsın.
Abi şoparsın. Sen şoparsın.
Bak bak gücüne de gitti. Sen kesin şoparsın.
He?
Ya da çingensin amına.
Şoför.
Cingan mısın la sen?
Çingenlerin de amına koyayım, şoförlerin de amına koyayım, Kürtlerin de amına koyayım.
Cingan.
Annenin de amına koyayım.
Senin o var ya bacını sikeyim bacı.
<laughs> Kanka deme la öyle.
O anan çay demlesin, demlemezse çaydanlıkla döverim.
Çok mu Can Chaplin izledin la?
Oğlum konuşma, ananı sikerim.
Çingan mısın?
Çingan.
Şey biliyor musun? Cipsinin ne anlama geldiğini biliyor musun? Bakmaya mı gittin orospu çocuğu? Kültürsüz orospu çocuğu seni ya. Sen de mi Kadıköy'de oturuyorsun lan mavi?
He, o da oturuyor. Amcık.
Anan da benim kucağımda oturuyor.
O ananı var ya siker siker bayıltırım ama. Ananı bir sikerim aklından kaçırırım.
Benimki mi turuncu mu? Turuncunun kimi?
İkinizinki de hiç fark etmez.
Ben şimdi o AP'yi kullandıracağım mı sana? Amına kodumun oğlu seni. Niye oynamıyoruz da? Ne oldu oğlum?
Siz niye oynamıyoruz?
Anandan dolayı
Ben ananın amıyla oynuyorum şu an. Bak arkadaşın gitti. Ben hala devam ediyorum bak. <laughs>
Just keep watching. Just keep watching.